21 yüzyılda fırlamış gibiler. <laughs> Ön tepe böyle görmeniz çok zor. Çok çok iyi bir ön tepe var. Ben bayağıdır böyle ispirto göğüs mavi görmedim. Siliğe bir bakın. Silikte <laughs> inanılmaz ayak var. Hani Aksaray siliklisinde böyle bir dişi bence bulmanız çok zor. Bembeyaz. Tan erkek. Şaheser bir erkek. Deli gibi bir erkek. Tırnak mırnak hatası yok. İnanılmaz ayak ve boy post var hayvanda. Dişiyi görseniz. Dişiyi bir görün. Dişiye bakın dişiye. Yok böyle bir Aksaray siliklisi. Böyle tertemiz, gözler bembeyaz, cin gibi. Dur. Dur şimdi onu korkutuyorsun. Dişimizi korkutuyorsun. Dişiye bakın dişiye. Erkeğe bakın. Dişiye bakın. Göze bakın. Çok iyi maşallah. Ben böyle Aksaray siliklisi bayağıdır görmedim. Böyle bu kadar ayaklı. Çok ürkek bir hayvan. Maşallah bu nasıl bir şeydir ya. Ben böyle hayvanları çekebiliyorum yani. Çekmek bana zevk veriyor. Şuna baksanız. Resim her zaman yanıltır, video yanıltmaz. Ama bunlar da açılış serbest, kaldığı yerde gidiyor. Hadi bakalım. İyi kuş isteyen varsa buyursun.